Bugün sizler için Züçex Fuarı'ndan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de yanımızda firma Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Sare Kavurmacı Bekçi Hanımefendi bulunmakta. Bakalım sektörlerine dair bizlere neler aktarıyor olacaklar. Sizi tanıyarak programımıza başlayabilir miyiz?
Ben Sare Kavurmacı Bekçi. Ee, ticaretle uğraşan bir ailenin içinde doğdum. O yüzden doğduğumdan beri ticaretle muhatabım diyebilirim. Onun yanı sıra eğitim aldığım yıllarda atıldım sektöre. Tekstil, inşaat ve birçok markalama, ihracatla alakalı birçok sektörlerde aktif olarak görev aldım.
İsterseniz kısaca o işleyişinizi ve hizmet çalışmalarınızı izleyicilerimize aktarır mısınız Sare Hanım?
Pierre Cardin elektronik küçük ev aletleri, spor aletleri, kişisel bakım aletleri ve elektroniğe dair birçok noktada hizmet veren bir marka. Ancak inovatif ürünlerle, gelişmeye açık, sürdürülebilir teknoloji, doğaya yatkın ürünlerle kendimizi her daim geliştirerek marka ile birlikte büyümeye devam edeceğiz. Biz her daim teknolojiye ayak uyduran, smart dediğimiz işte aplikasyonlar ve benzeri gibi teknolojilerle çalışan ve en önemlisi doğaya ve çevreye minimum zarar veren ürünlerle devam etmek istiyoruz. Bu anlamda teknoloji geliştirmeye, Ar Ge biriktirmeye ve ürünlerimizi bu yönde tasarlamaya gayret ediyoruz.
Diğer firmalarımızdan farklı ve ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir?
Bence iki noktada farklı kılan özelliğimiz var. Birincisi, biz müşteri memnuniyetini en ön sırada tutuyoruz. Ben hep müşteriler müfettişlerimizdir zihniyetiyle büyütüldüm ticari anlamda kendi ailem tarafından da. Birinci özelliğimiz müşteri memnuniyetini en önde tutmamız. İkinci olarak da biz e, satıştan ziyade teknolojiyi öncelikle geliştirmeye yönelik çalışan bir firmayız. Tabii ki de satmak ve ticarette kazanç elde etmek önemli ama bizim için öncelik gelişmek. Öncelik gelişerek devam etmek. Bence farkımız bu noktalar.